Evet sevgili arkadaşlar, bugün sizinle beraber herkese merhaba. Bugün TF 2000 videosuna tüm herkese merhaba ve güncel videoyla karşınızdayım. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, TF 2000 Destroyer'ın ilk etap amaçlarından başlayalım. TF 2000 Destroyer tam tamına yepyeni bir şeyle karşınızda ve Destroyer'ın ilk etap amaçlarına bir bakarız. TCG Anadolu gibi uçak, helikopter gemilerini ya da uçak gemilerini korumak için tasarlandı. Bu de kendi deniz kara için tasarlanmaktadır. Bu amaçlar sayesinde daha iyi şeyler sahiptir. Peki TF 2000 şimdi özelliklerinden bahsedecek olursak 146 metre uzunluğa ve 21,5 metre genişliğe sahiptir ve 5.3 metre taslaka sahiptir. Bu Destroyer için bayağı yeterli. Hazırsanız silah sistemlerini yavaş yavaş geçelim. Silah sistemi konusunda bir tane 127 mm'lik bir top bulunmaktadır. Bu top sistemi ya, hava gemilere karşı çok etkili ve kara saldırı için de bayağı etkili olacağını düşünüyorum ve havada ise etkisi 76 mm'lik top kadar olacağını pek sanmıyorum ve topun Rheinmetall, sanırım Rheinmetall değil de bilmiyorum arkadaşlar, yani tam 127 metre olduğunu biliyoruz ama. Şimdi ise arkadaşlar tam tamına bir tane arkasında 164 mm'lik bir FLS bulunmaktadır. Bu 64 mm'lik FLS'de içinde Hisar A, Hisar U ve Hisar O füzeleri kullanılmaktadır. Bunlar bizim yerli hava savunma sistemimiz ve bunların da videosunu hazırlayacağım. Aslında bir de gezgin füzelerine gelirsek. Gezgin füzesi, bir seyir füzesi ve denizden karaya atılabilen bir seyir füzesidir. Bunun özelliğini hızlıca gelirsek. Gezgin seyir füzesi tam tamına 750 km minimum 700 km bir menzil olacaktır. Bu menzil ise Türkiye için yeterli olacağını düşünüyorum. Hisar A ise 15 km'lik bir hava savunma sistemidir. Kısa menzil hava savunma sistemi. Orta menzil hava savunma sistemi olan Hisar O 25 km'lik bir menzile sahiptir ve Hisar U ise tam tamına arkadaşlar 150 km'lik bir menzile sahiptir. Peki bu deniz versiyonu olacağı için bu menzillerde birazcık bir sıkıntı olabilir. Ben şu anda sadece arkadaşlar füzelerin kendi şeyine göre yaptım. Deniz versiyonu olacakları için denizde belki farklı olabilir, onu bilemem. Ve toplamda ise arkadaşlar bir tane çap radarı var. Bu çap radara 450 km'lik bir radar sahiptir. Bu 450 km'lik menzil bayağı yeterli olacağını düşünüyorum bir destroyer için ve şimdi gemilere karşı füzeye gelirsek. Toplamda 16 adet Atmaca anti gemi füzesi bulunmaktadır. Bu atmaca anti gemi füzeleri tam tamına 1250 220 kilometrelik bir menzile sahiptir. Bu menzil bence yeterli olacaktır diye düşünüyorum. 16 tane hem de arkadaşlar, bu şey değil, az değil yani. Şimdi ise kısa hava savunma sistemine gelirsek iki tane Phalanx sistemi bulunmaktadır. Bu Phalanx sistemleri yakın hava savunma sistemleri gerçekten güzel bir yakın hava savunma sistemleri, gerçekten ben beğeniyorum. Ve arkadaşlar şimdi geminin en son kısmına gelirsek toplamda iki tane helikopter bulunmaktadır. Bu helikopterde ya S-70 olacak ya da M60 arkadaşlar. Bunu artık Türkiye'nin de S-70 olduğu için sanırım S-70 helikopter kullanılır diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, bir de gemi arkadaşlar tonajda büyük bir değişiklik var dedim zaten. Tonajı 8000 ile 8500 ton arasındaki bir tonaj sahibidir. Bu tonajlar gerçekten güzel bir tonajlar olacağını düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Herkese öbür videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bye bye.